Bu ara herkes şu ürünlerden deniyor. Duochrome bir kalem far olarak geçiyor ve bendeki pembe alt tonlu rengi. Wet n Wild'ın bir ürünü, o yüzden birlikte deneyeceğiz. Şöyle gri yeşil yansımaları var. Gözümün içine ve dış kenarlarına getirerek süreceğim. Güzel gözüküyor bence. Sadece şöyle bir sorun var. Gerçekten ucunu çok açmasanız bile kırılıyor. Bu ürünün bende üç rengi var. Diğer ikisini paylaştığım için göstermiyordum. Ama belki görmeyenleriniz vardır. Bir tanesi şöyle buz mavisi gibi. Bir tanesi direkt yeşil. Sonuncusu da bu pembe olandı. Ama dürüst olmam gerekirse sanırım içlerinden en güzeli pembe olan. Ben bu ürünü de çok beğendim ve böyle göz içine uygulamayı hem göz içine hem de biraz dışına taşırarak uygulamayı çok daha fazla sevdim. O yüzden duochrome bir kalem arıyorsanız ya da videolardan etkilendiğiniz için en azından alıp denemek istiyorsanız oyunuzu sadece pembeden yana kullanabilirsiniz.